Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için Yalı Çapkını ve havalimanı sahnesinden özel bir görüntü, muhteşem bir özellikli bir detay getirmiş olduk. Ve bizim düşüncelerimize göre siz de tabii ki iyi düşünürseniz görebilirsiniz. Sahneden de görüldüğü gibi Ferit'i havalimanına Melo getiriyor ve Melo gördüğünüz gibi onu havalimanında bırakıyor ve uğurladıktan sonra geri dönmek isterken Yusuf ve Seyran'ın geldiğini görüyor ve Yusuf ve Seyran geliyor tabii ki de ve Seyran Ferit'in yanına koşarak onu kucaklıyor ve geri dönmesi için ısrar ediyor ve sonra da öpüşme sahnesi gerçekleşiyor ve Yusuf ve Melo da bu öpüşme sahnesini tabii ki de görmüş oluyor arkadaşlar.